Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toilet Tower Defense oynuyorum. Ee, arkadaşlar başlıkta gördüğünüz gibi iki yüz elli takipçide çekiliş yapacağım diye söz vermiştim. Yani Titan Present Man diye. Arkadaşlar ilk önce e, demek istediğim <laughs> ne diyorum ya. E, yani katılmak için e, yorum adlarınızı e, yazarsınız sevinirim. Bu arada like atmayı unutmayın. O video çok izlenirse direkt zaten çekiliş yaparım. Arkadaşlar ilk önce bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Çekilişte neler olacak dersiniz. Yani birinciye Titan Present Man vereceğim. İkinciye Santa T-Man vereceğim. Ya da iki tane Santa T-Man vereyim ki daha yani World olsun satabilsin. Bir de ee, ne versem bilemiyorum. Şu kamera Spider'lardan versem. Bilemedim. Bunların hepsini vereyim bence üçüncüye. Başka bir şey yok. Yani başka vereceğim bir şey yok. Ya da yani e, bunları verdikten sonra ya da ona da bir kişiye de Santa T-Man veririz. Daha iyi olur ya. Büyük ihtimalle daha iyidir. Şimdi arkadaşlar e, bir tur atalım <laughs> diyorum. Ve hemen orada konuşalım. Ve like'ları, abone, ay like atmayı, a, yanlış söyledim. E, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Arkadaşlar bir yani bir güzel bir like gelsin istiyorum. Yine bir tane videomuz vardı hatırladığınız gibi en çok o video izlenmişti. Ee, belki ekranı koyarım. Edit yapabiliriz. Edit yapabilirsem koyarım. Olmazsa ee, <laughs> bilmiyorum. Ben ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu arada uzun zamandır video gelmedi, kusura bakmayın. on beş tatilden beri. Çünkü e, <laughs> yapacak bir şey bile yoktu yani, video yoktu. İşte nasıl diyeyim, e, bayağı bir dinlendim. O yüzden artık video gelebilir hafta sonları. Şimdi biz şöyle başlayalım. Ben de niye S F X'ler kapalı diyorum ya. Şimdi şunları bir yerleştirelim şimdiden. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yorumda adlarınızı yazmayı unutmayın. Ee, çekiliş ne zaman yaparım bilmiyorum. Yani bu video izlen, izlendi desek cuma günü yaparız olmazsa. Zaten herkes müsait olur diye düşünüyorum cuma günü. O yüzden cuma günü yaparım. Yani tabi izlenirse. Bu arada şu an sesim çok çıkıyorsa kusura bakmayın. Umarım sorun olmaz. Çünkü e, <laughs> mikrofonu çok dibe koydum. Sessiz çıkabiliyor diye. Sessiz çıkıyorsa çok bilmiyorum. Yükseltmeye çalışırım sesi. Şöyle bunları bir level iki yapalım. Umarım kazanırız.
Bence kazanırız ama neyse. Şimdi bunları bir keselim mi? Aslında kesiyoruz ama. Aa bu şey. Bu arada arkadaşlar Bismillah Simülatör videosu istiyorsanız yazın. Çünkü e, yeni güncelleme geldi. Bakmadık büyük ihtimal. Yayına bakmıştık. Yayına gelemeyenler için, yani yayına gelemedikleri için bazıları bakamadı büyük ihtimal. Yani izleyemedi. Yani isterseniz çekerim. Ee, ya da bu oyundan isterseniz çekerim. Her oyun olur. Yani güzel bir oyun olduğu sürece çekerim. Ya benim oynadığım olduğu sürece çekerim yani. Bu arada bir tane geriye şey koyalım. D J koyalım. Kaç level yapmış? Alt, şey kaç? Bir dakika. Level iki. Güzel. Ee, bir tane farmer mı? Bir tane daha farmer şey yapsak mı ya? Neyse şunu bir koyayım. Koyalım bir. Zorlamayalım kendimizi. Bir tane pumpkin farmer koyalım. Aa bu yüz elli değil miydi? iki yüz mü? Benim haberim yok. Şöyle bir şuraya koyalım. Hadi. Para ver. Hah. Şöyle. Şöyle. Yükseltelim. Tamam. Aa mutant geliyor. Bunu yükseltmem gerekiyordu. Yanlış bir hamle yaptım ya. Abi mutant geçmesin ne olur. Ne yapayım? Abi buraya bunu koyacağım. Bu kadar. Gerisi zaten alır. Alır ya. Alır bence. Aynen aldı ya. Büyük ihtimal almıştır yani. Su yemediği sürece aldı. Tamam aldık. Rahat aldık. Şunu da bir tık yükselttim. Aa oğlum ne diyorum ben? Yükselttim dedim. <laughs> Şunları bir yükselteyim yine. Tamam. Bakın arkadaşlar bu oyunda <laughs> bence en önemli şey farmer. Net. Bunları maksadınız, maksadınız zaman zaten oyun bitti yani. Abi Sinister Titan T M N mi koyayım yoksa U T C mi? Ee, bilmiyorum şimdi hangisini koyacağını. İstediğini koy diyeyim. Ne Sinister diyelim bence ya. Sinister daha iyi olabilir. Şöyle yükselteceğim yine bunu. Lan. Tamam bunu yükselttim. Hayır. Geçmesin. O bayağı bir hasar veriyor diye biliyorum. Bunu da koydum. Hı, bir zahmet. Aa bu ne? Bu çok güzelmiş. Bu arada arkadaşlar bana hediye atabilirsiniz. Burada ismim var. Yani ismim bu. Haberiniz olsun. Zaten linkten görürsünüz ismimi. Şu yükselt. Şu. Okey. Tamam bu kaldı. Şunu yükselteceğim şimdi. Ya bu hiçbir şey yaramıyor şunun. Sadece sütun yemeği yarıyor ya. Şunun özelliği galiba kar topu atıyordu ama. Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum.
Güzel. Ya Santa Team'en bu arada niye veriyorum <laughs> derseniz zaten elmastan veriyorum. Elmas sadece yarayacak işinize. Başka bir şey yaramaz herhalde. Ee, ya da bunu satıp U T C mi alsam? Yok ya. Direkt şey yapayım. Çekilişi satayım. Ve bu oyuna bayağı bir gelişeyim ben yine. Tamam, bir, bir kez oynasam yetiyor yani. Bildiğiniz gibi. İlk oynayışımda biri yani oyundaki en iyi şeyi çıkartmışım bir ara. Abi hayatımda ilk defa bir videosunu çıkıyorum. Aslında ikinci video. Ha, ilk defa videoyu çıkıyormuş. Yani bazen takipçilerime video alıyorum. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bazı takipçileri e, arkadaşlıktan çıkarttım. Çünkü çok e, nasıl yer kaplıyor arkadaşlıklarda, o yüzden. Yani birkaç kişi ya sadece bıraktım. Ama bir dahakine bir daha eklerim, haberiniz olsun. Yani genellikle donate atanları çıkartmıyorum. Donate atanlar zaten ee, nasıl diyeyim, yardımcı oluyor bana her oyunda. O yüzden de çıkartmıyorum genellikle. Kaç level yapmış? Daha dört mü? Ben daha yedi yaptım ya. Herhalde Sinister yükseltiyor sanırım. Aynen. Şunu bir yükseltirsek güzel olur. Şimdi yükseltmeyeceğim. Bir tane Santa şey yapayım. Belki para kaldı. Heh. Maksadık bir tane. Şunu yükseltseydim ya. Yanlış yapmış olabilirim. Yok yok, gerek kalmadı. Şimdi şunu götürelim. Öl. Öl. Şunu bir yükseltelim. Ya bu kelimeyi çok kullandım. Şu, şu <laughs> kelimeyi yükseltelim. <laughs> Abi. Ne oluyor lan? Kedi sesi çıktı. O neydi? Aa, yeni şey mi geldi acaba? O yeni şey, yeni tuvalet mi geldi? Ben bilmiyorum arkadaşlar, ne zamandır oynamıyorum. Yine hiç demeyin ne olur. Bak yine kedi sesi. O ses ne ya? Lan. Ana oyundan attı. Aga be. Aa, ben öldüm kesin. Aa, ölmedim. Ben de ne oluyor diyorum içimde. Şunu yükselteyim de ölmeyeyim. Niye çıktı acaba? Büyük ihtimal oyundan attı. Ana ölüyorum. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. U F O'da geçti kesin. Şunu bir yükselteyim. Hadi bir skip ver oyun. Heh. Bak sileyim ben bunu. Yoksa nane yedik. Abi yok, öldük. Çocuk gitti oyundan, öldük öldük.
Abi U F O'yu alamayacağız ki ya. Ha üç yüz vuruyordu, tek atmaz. Ama yine de bayağı vuruyor. Yok, öldük büyük ihtimal. Ve videoda bitecek şimdi. Ha yok, ölmedik ölmedik pardon ölmedik çünkü gerisi şey. Ya öldü, geçemedi çünkü. Aa bu ne? Bunu çok güzel yapmışlar. Prakisen kameraman. Bu bende yok muydu? Herhalde karakteri sadece şey yapmışlar ya. Yoksa ben çok pişman olurum şu andan. Hmm. Bir tane de Present Man koyayım o zaman. U F O alır. Aynen, U F O çok sıkıntı ya abi. Çok güçlü. Şundan bir tane daha koyacağım. Daha fazla vuralım. Bir de şundan koyacağım. Abi şu an bayağı bir iyi defans oldu bence. Ay çok zor U F O aldık. Kesin aldık. Zor, zar zor alacağız büyük ihtimal. Abi vurma efektine bak. Normalde böyle bir güncelleme yoktu hiç. Herhalde adam bir kazanç yaptı Robux'la. Aa bu ne? Dur şuraya bir medici de sığdıralım buraya. Tamam güzel. Diğeri hiçbir şey geçmedi bakalım. Defans şu an çok iyi bizim. Defansımız daha doğrusu. Şöyle bir bırakayım. Aa bırakamıyorum ya. Ne satayım? Aa bu ne? Bu ne? Ne zamandır oynamıyorum. Bakın hiç güncelleme bakmadım. Bakın size yani yemin bile edebilirim. Hiç bakmadım oyuna. Şu an ki baksaydım yani oynasaydım ben büyük ihtimalle zaten engineer falan alırdım ya. Hadi ya öl işte hadi. Bu arada kaç dakika olmuş bakayım. on bir dakika. Umarım e, çok uzun olmaz. Ya büyük ihtimal olacak. Abi yarım saat şunu mu keseceğiz ya? Daha hızlı yapma yolu yok mu? Bak yine <laughs> ses geldi. Benim dikkatimi şey yapıyor. Bakayım ben bir tuvaletleri inceleyeyim. Şöyle. Bu değil. Aa bu mu? Bu ne? Bin tane bundan geldi. Yüz, yüz bin tane sütun açacak ya. Bu arada <laughs> fark ettiyseniz bin tane geldi dedim. Yüz bin tane sütun, sütun atacak dedim. Çok güzel fizik değil mi ya? <clears throat> Aa, ben bunu yükseltmemişim. Yükselteyim hemen. Hadi hadi hadi. Bence kaybedeceğiz ama. Neyse. Çaktırmayın. Ne oluyor ya? <laughs> Ne yaptı az önce o? Ne yaptı az önce? Aa, bu taşı bak bu zamanda vardı. İkişer taşıdığını bilmiyordum. Bu kadar da bilmiyordum yani. Arkadaşlar burada edit yapar mıyım bilmiyorum. Edit yaparsam hızlandırayım burayı. Büyük ihtimal yapmayacağım. Ben yine de konuşayım, ne olur ne olmaz. Büyük ihtimal yapmayacağım. O yüzden sadece kapak fotoğrafı yaparım. Şimdi yani şu an edit programım yok o yüzden. Hayır. Bu geçemez, imkansız. Geçse var ya direkt YouTube'u bırakırım, o kadar diyorum. Neyse geçmedi bak. Lan yok oldu. Aa, yok oldu az önce. Niye öyle oldu? Aa bak bir daha yok oldu. Niye yok oluyor? Tek mi atıyoruz acaba, o yüzden mi? Ölür değil mi? Öldü ya, öldü bu. Net ölür. Ölmezse çok kötü zorladık. Öldü ya. Kara şey yapmaya gerek yok. Korkmaya gerek yok. Tamam, bunu üç level yaptık. Şimdi gelin nasıl. Bu arada arkadaşlar bir daha hatırlatayım yine. Yani çekilişe katılmak için ee, ilk önce üç tane şart vereyim bence. Like atıp abone olup yorum yazın. Zaten göreceğim ben size abone olup olmadığınızı. U T S Glitch ve U T C vardı. Onlara ne oldu? Bunları sattık galiba. Bir şey yapmıştım ben onu. Birine hediye mi etmiştim? Hediye etmedim de çekilişte vermiştim herhalde. Satmıştım galiba. Hatırlamıyorum. Çok hatırlamıyorum. Ha, bu şey almıştım. Zamanında bu Presentman çok şeydi. Güzeldi. O yüzden onu vermiştim ve şimdi çok kötü zarara girdim. En az kaç bin elmas? Ve on bin, on bin, on bin elmas değil de yedi bin sekiz bin elmas falan şu an zarara girdim. Hadi <laughs> öldük bu arada, net öldük bu sefer. Kesin öldük. Aa, bunu fulllemiş. Bir ihtimal alır. Hem de U T C arkadaşlar Signet'tı. Bayağı bir çok değerliydi bu arada benim. Ya istesem şu an bu Titan Presentman'ı de yaparım ama üşeniyorum. <laughs> Bayağı bir bekletiyor çünkü. Sabır lazım.
Ve bu arada üç tane Present Man'i yaptık bile. Bu arada öldük. <laughs> Video bitti <laughs> şimdiden. Ölmezsek direkt YouTube'u... Yok abi yok, öldük. YouTube'u bırakıyorum yani öldür ölmezsek. <laughs> Oha tam vuruyormuş. O zaman bir de bir çekelim. E, videomuzu bitirelim. İki tane summon açacağım tabii ki. İçimde kaldı bakın içimde. Açalım hemen. Şimdi şuradan bir gelelim. Summon bilmem ne. Bir de arkadaşlar şey çıksa var ya, oy. Abi bir an çıktı zannettim. Aa, Medi çıktı. İyi. İyi de şunları sileceğim. Niye bunlar çıkacak kesin. Aa! Ne oluyor ya? Niye hep şu sesi yapıyorum? Kuaförüm sel yüzüm. Dedim. Bari kamera woman vermeseydin. Ne veriyorsan ver başka ama. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Görüşürüz. Seviyorsunuz. Bay bay.